Merhaba arkadaşlar. Bugün Higher Lower oynuyoruz. Yanımda Berk var. Berk'cim hoş geldin. Aa! Bir de arkadaşlar çünkü yenildik. Arkadaşlar horoz. Evet. Arkadaşlar voleybol. Çünkü bu sıra oynanan bir oyun. Arkadaşlar voleybol. Çünkü Ebrar Karakurt'a. Arkadaşlar Aldi. Çünkü ben de oradan alışveriş yaptım. <laughs> Arkadaşlar Aldi. Çünkü Van Göt. Arkadaşlar Van Gogh. Çünkü Gokman. Arkadaşlar Peach Tree. Tree Fish. Ee, bu da çok ünlü bir adam ya. İşte bu. Bunlar klasik. Onu yaparsak bağırırım. Psiko. Çünkü ben psikolojik bağımlı pe pezevengim. Arkadaşlar Maria Sharapova. Çünkü ünlü bir şey. Bir daha oynayalım. Oo, böyle olmaz ki abi. Kapatalım ya, bir daha yapalım. Allah Allah, yine reklam çıktı. Neyse bir daha şey yapalım. Arkadaşlar New York Giants bence. İkisi de eşit aratılmış. Arkadaşlar bence New York Giants. Arkadaşlar Visa. Çünkü banka kartı. Arkadaşlar Visa. Hayır ya. iPhone. Hay Allah, yine reklam ya. Yeter artık. Allah Allah. Hep de reklam çıkıyor ya. Aa! Hayır. Yeter. Arkadaşlar stalking. Çünkü eski kız arkadaşımı stalkladım. Ama daha hiç olmadı. Arkadaşlar V V Golf. Almanya'da iyi satış yapıyor. Arkadaşlar Pac-Man. Geçen arkadaşla oynadık. Arkadaşlar Pac-Man. Vietnam Savaşı eskidendi. Arkadaşlar Vietnam var. Çünkü Çok oynanıyor. Bildiğiniz gibi değil. Arkadaşlar Currency Converter. Para transferi. Currency Converter. Para transferi. John Lennon. Para transferi. Google Pixel A yedi. Ulan hiç satmamış. Aaaa! Arkadaşlar Kevin Durant. Bu sıraları popüler. Arkadaşlar Kevin Durant. Değilmiş amına. Oha. Arkadaşlar Satürn. Değil amına koyayım ya. Ben niye böyle düşündüm ya? Yeter ya. Allah Allah. Aa! Arkadaşlar antibiyotik. Çünkü geçen hastalandım. Az siktir ya. Çok saçma şey yapmaya başladım. Bu yüzden dolayı Air Pollution. Osuruk. Arkadaşlar Paris. Çünkü Eyfel Kulesi. Cano Paris. Çünkü Eiffel Tower. Cano Trust. Oha lan hiç kimse aratmamış. Neyse arkadaşlar on yapmadan bırakmıyorum, hadi bakalım. Arkadaşlar Drog. Bu sıra popüler. Arkadaşlar ee, Drog. Bu sıra popüler değil. Arkadaşlar dünya. Orada yaşıyoruz. Bunun kafası da çok iyi oluyor. Neyse dünya dedim yine. Arkadaşlar Anna Kournikova. Voleybolcu. Ee, Anna Kournikova bu sıra popüler değil. Arkadaşlar Ford. Oha! Kimse aratmamış. Onu yapmadan bırakmıyorum, hadi bakalım. Ya bir iki kolay soru ya. Timpani. With body. Bu ne ya? Aa! Ee, Empire State Building'e. İşte bu. Aslında mantıklı ilerlersek yeneriz. G T A altı. Bu sıra popüler. Aa, eşitmiş.
G T altı. La, ha, tamam bir an yeniliyorum sandım, bağıracaktım. Aa, budur ya. Ha, işte işte bu. Ya bazı kablo sıkıntısı oluyor ya mesela. Grenfell Tower. Of. Yeter ya. Aa! Reklam. Arkadaşlar Tesla. Bu sıra popüler. Özellikle Türkiye gibi alanlarda. Tesla arkadaşlar. Bayağı fark var. Arkadaşlar Santiago Bernabeu Real Madrid oynuyor maç. Arkadaşlar Santiago Bernabeu. Oha! Stop maç nedir ya? Arkadaşlar Rey Mysterio. Eski W W E güreşçisi. Arkadaşlar Rey Mysterio. Eski motor. Arkadaşlar Plumber. Her gün elimi yıkarım. Arkadaşlar Amsterdam. Uyuşturucu için birebir. Arkadaşlar Amsterdam. Dindar yaşam için birebir. Arkadaşlar Paella. Vay anana yarrak. Bu neymiş ya? Onu yapmadan bırakmıyorum. Arkadaşlar Oğuzhan Orkaçı. O ananı sikeyim, bu ne lan? Ha bu ebey bebey bey vardı oydu. Arkadaşlar AstraZeneca. İşte bu. Arkadaşlar çikolatalı kek. Bu sıra popüler. Arkadaşlar çikolatalı kek. Bunu kimse tanımıyor. Arkadaşlar Super Mario Kart. Bu sıra oynanıyor. Arkadaşlar ee, bunu amına koyayım. Standard Candles dedim ya. Allah Allah. Arkadaşlar Janet Jackson. Bu sıra popüler. Arkadaşlar restoran. Ananı sikim çok fazla. Arada gider yemek yerim. Arkadaşlar restoran. Arada gider yemek yerim. Madonna. Hmm, abi Madonna çok tanıdık bir isim. Aynen. Hadi dokuz yaptık bak. Bir tane yaparsak rekor geliyor. Üf, bu nedir ya? Abi Madonna. İşte bu. on yaptık, rekor geldi. Bluebell. Kız arkadaşım aldım. Ananı sikim yenildik. Ne son olsun son. Ulan geniş açı yaptık ya. Telefonda güzel biliyorsunuz mu? İlk YouTube'a başladığımda Samsung S üç Mini vardı. Şu an işte <laughs> S beş Mini. <laughs> Ama Arkadaşlar, Gucci. Bunu kimse oynamıyor. Arkadaşlar, McDonald's. Arada yerim. McDonald's. Hiç yemem. Kalesta. Burger King. Buraya kadar da video, görüşürüz.